Merhaba sevgili izleyenlerim. Bugün size pek bilinmeyen bir ot yemeği, yani daha doğrusu ısırgan kavurması yapacağım. Hem çok sağlıklı, hem de çok lezzetli, hem de çok pratik. Tavamıza yağımızı koyuyoruz. İçerisine bir baş soğanımızı doğruyoruz. Daha sonra dilediğiniz miktarda ısırgan otunu eldivenle yıkamanızı tavsiye ederim. Çünkü elinizi ısırır, kaşındırır, yakar. Bu yüzden güzelce, iyice kum, toprak, pislik kalmayacak şekilde 9-10 kere geçirdim ben sudan. Yıkıyoruz. Sonra da ince ince doğruyoruz. Daha sonra soğanlarımız pembeleştikten sonra içerisine ilave edip kavuracağız. Soğanlarımız yeterince pembeleştikten sonra ısırgan otumuzu içerisine ilave edeceğiz şimdi. Ben bayağı bir çok toplamışım bahçeden ısırganı. Tenceremin aldığı kadarını koydum. Üzerine bir bardak kadar su ekledim. Kapağını kapattım. Biraz öldükten sonra diğerlerini ekleyeceğim. Ben ısırganım çok olduğu için yaklaşık 2 bardak kadar su ekledim. Çünkü yapışmaması için biraz su eklememiz gerekiyor. Suyu çekilinceye kadar kavuracağız. İçerisine tuz ekleyeceğim şimdi. Bir tatlı kaşığı her zamanki gibi. Yani siz eklerken suyunu bir bardak tutun. Çünkü ben çok doğramışım. Tuzunu da bir tatlı kaşığı yeterli gelir. Ben 1,5 ya da 2 tatlı kaşığı kadar ekleyeceğim. Suyu çekilinceye kadar da kısık ateşte kavrulmasını devam ettireceğim. İlk başta ısırganlar ölünceye kadar yüksek ateşte pişiriyoruz. Daha sonra altını kısacağız. Şöyle gördüğünüz gibi yeterince sulandı. Artık altını açabiliriz. Suyu çekilinceye kadar kavurmaya devam edeceğiz. Ondan sonra da içerisine ben 5 yumurta kıracağım. Ama siz 3 yumurta da kırabilirsiniz. Talebe göre 4 de olabilir. Yumurtalar da piştikten sonra ısırgan otu kavurmamız servise hazır. Elinize sağlık şimdiden. Afiyet olsun. Mutlaka denemelisiniz. Isırgan otu insanoğlunun doğuştan beri genlerinde var olan kanser hücrelerinin çoğalmasını, üremesini, gelişmesine engel olan çok sağlıklı, mucizevi bir bitki. Aynı zamanda saçlara da çok iyi gelen bir bitki. Yani Rabbimizin bize bir hediyesi. Yeterince suyunu çekti ve kavruklandı. Şimdi yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Bu şekilde yumurtalarımızı da kırdık. Çok fazla iğdiş etmeden yumurtaları biraz hafif karıştırıyoruz ve ocağımızı kapatabiliriz artık.
Yemeğimiz hazır. Beni sabırla ve merakla izlediğiniz için teşekkür ederim. Eminim bayılacaksınız tadına. Destekleriniz için videomu beğenip abone olursanız minnettar kalırım. Elinize sağlık. Afiyet olsun şimdiden. Hoşça kalın.